İki senede fenomen olacağız efsane üçlü. Ağlatırız, sinirin yüksek olur. Olur. Sinirin yüksek olur. Efsane üçlü. Abone ol, be, beğen, yorum at, videolar gelir. Yeah. Efsane üçlü bıkmadan isterim. Komik eğlenceli kanal. Başla Emir. YouTuber çok sahte. YouTuber çok sahte. Geldik piyasa üç kusen. Geldik piyasa üç kusen. Ne Enes Batur ne Orkun, ne Enes Batur ne Orkun. Ne Enes Batur ne Orkun. Tanımam seni dersin, iki sene sonra tanırsın. Tanırsın. Efsane üç YouTuber'a geldik. Bek. Merhaba Plasa. O gün gelecek, herkes konuşacak durmadan. Gelecek gün. Emir İdil Asel İlem İlada Kuzey. Küçük, orta, büyük yemek yarışması. Piknik vlog, deniz vlog, park vlog. Hepsi efsane üçlüde. Bıkmadan video çekeriz. Bıkmadan video çekeriz. Emir, İdil, Asel, İlem, İlayda, Kuzey. Efsane üçlü, üçlü piyasada iki sene sonra biz herkesten daha iyi olacağız. Bekle. Efsane üçlü geliyor her yerden. Abone olmayı unutma.